Sorularla Yüksel nokta com YouTube kanalından herkese merhaba. Bu hafta videomuzda önceki videolarımızda anlattığımız konularla ilgili karışık problemler çözeceğiz. Birinci sorumuzla başlayalım. Birinci soru, yaş incir kuruduğunda ağırlığının yüzde altmışı kadar fire veriyor. Kuru incirden ise ağırlığının yüzde yüz yirmisi kadar reçel yapılıyor. Buna göre yüz kırk dört kilogram reçel yapmak için kaç kilogram yaş incir gerekir? Öncelikle yaş incire kolaylık olması adına yüz x diyorum. Bu yaş incir. Bunun yüzde altmışı kuruyunca gidiyor. Yani yüz x'in hemen yüzde altmışını bulalım. Bakın şöyle sadeleştirdim. altmış x kaldı. Bu kuruyunca giden ağırlık. O zaman yüz x eksi altmış x'ten bakın kırk x kaldı. Bu benim kuru ağırlığım. Kuru ağırlık. Sonrasında kuru ağırlığının yüzde yüz yirmisi kadar da reçel yapılıyor. O zaman kırk x'in yüzde yüz yirmisini bulalım. Sadeleştirdim. kırk sekiz x. Bundan reçel yapılıyor. Sonrasında, e, bana ne soruyor? yüz kırk dört kilogram reçel yapmak için ne kadar yaş incir gerekir? Şimdi kırk sekiz x reçel yapabilmek için yüz x yaş incir lazımdı. Yaş diyelim. Ee, bana yüz kırk dört kilogram reçel istiyor benden. Ne kadar lazım? Doğru orantı arkadaşlar bu. yüz kırk dört çarpı yüz bölü kırk sekizden sadeleştirdim. Burada üç kalır. üç yüz kilogram yaş incir lazım. Evet, ikinci sorumuz. doksan soruluk bir testte ilk kırk beş sorudan yüzde seksenini doğru cevaplayan Ayça'nın bu testteki doğru cevapların oranının yüzde yetmiş olması için kaç tane soruyu daha doğru cevaplaması gerekir? Şimdi ilk kırk beşte yüzde seksenini doğru cevaplıyormuş ya, önce onu bir bulalım. kırk beş çarpı seksen bölü yüz. Sadeleştirdim. ikiye böldüm dört, ikiye böldüm beş. Bununla da şunu sadeleştirdim. dokuz kaldı. dokuz çarpı dörtten otuz altı soru doğru. İlk kırk beş soruda otuz altı soru doğru. Şimdi benden de, e, bana da şunu söylemiş. doksan sorunun yüzde yetmişi de doğruymuş. Yani doksanın yüzde yetmişini bir bulalım. Sadeleştirdim. altmış üç. Bu toplam doğru sayısı testteki. Ve bana diyor ki kaç tane daha doğru soru çözmesi gerekiyor. Şimdi toplam sorudan ilk kırk beşteki, e, soruyu çıkartırsam bakın yirmi yedi kalacaktır. Yani yirmi yedi soru daha doğru cevaplaması gerekmektedir.
Üçüncü sorumuz, bir satıcı ayçiçek yağının litresini yirmi iki T L'den satarsa iki yüz elli T L kar, on dokuz T L'den satarsa yüz yetmiş T L zarar ediyor. Buna göre satıcının elinde kaç litre ayçiçek yağı vardır? Ben x litre yağ olduğunu kabul edeceğim. Şimdi yirmi iki T L'den satıyorsa bu adamın eline yirmi iki x T L para geçiyor değil mi? Ve bu durumda iki yüz elli T L kar elde ediyor. Yani adam düşündüğünden iki yüz elli T L fazla kazanıyor. O zaman bu adamın düşündüğü bundan iki yüz elli T L daha eksik olacak. Değil mi? Sonrasında on dokuz T L'den satıyor değil mi? Yani bu adamın eline on dokuz x T L para geçiyor. Ee, ve yüz yetmiş T L'de zarar ediyormuş. Yani düşündüğünden yüz yetmiş T L daha az kazanıyor. O zaman bu adamın düşündüğü on dokuz x artı yüz yetmiştir. Bu ikisini birbirine eşitliyorum. Çünkü, e, x'e böyle ulaşabilirim. Şimdi on dokuz x'i sol tarafa, iki yüz elliyi de sağ tarafa atacağım. yirmi iki x eksi on dokuz x eşittir iki yüz elli artı yüz yetmiş. Sol tarafta üç x kaldı. iki yüz elli artı yüz yetmişten dört yüz yirmi geliyor. X buradan on dört, yüz kırk gelmekte. Pardon. Yani yüz kırk litre ayçiçek yağı vardır. Dördüncü soru. Bir yemekhanede kuyrukta Elif baştan on üçüncü ve Serkan sondan otuzuncudur. Önde olan Serkan ile arkada olan Elif arasında altı kişi vardır. Buna göre bu kuyrukta toplam kaç kişi vardır? Şimdi şöyle bir yazalım. Serkan önde, Elif arkada. Ve aralarında altı kişi var. altı kişi. Şu başlangıç diyeyim, şuna da son diyeyim. Şimdi Elif bakın baştan on üçüncüydü. Elif on üçüncü. Şimdi şu başlangıçta yani Elif'e kadar olan kişi sayısı on iki kişi. Serkan da sondan otuzuncuydu. Değil mi? O zaman Serkan'dan sonraki kişiden sona kadar olan kişi sayısı da yirmi dokuz. O halde burası on iki kişiydi. Ser-, altı kişi burada var. Serkan'la birlikte yedi. O zaman başlangıçtan Serkan'a kadar olan kişi sayısı beş kişi. Değil mi? Geldim buraya. yirmi dokuz kişi de burada var. Şimdi Serkan'dan sonra altı kişi var. Elif var yedi. Elif'ten sonraki kişiden sona kadar olan kişi sayısı da bakın yirmi dokuzdan yediyi çıkarttım. yirmi iki kişi. Şu an aslında toplam kişi sayısı ortaya çıkmış oldu. Bakın beş, altı, yirmi iki. Bunları bir toplayalım. Artı bir de Serkan ve Elif var. iki de oradan geldi. on bir, yirmi iki ekledim. otuz üç, iki daha ekledim. otuz beş kişi vardır.
Beşinci sorumuz. Hafta sonu yapılacak olan sınava hazırlanan Kerem her gün bir önceki günün üç katını sekiz eksiğe kadar soru çözüyor. Dördüncü gün üç yüz bir soru çözdüğüne göre ilk gün kaç soru çözmüştür? Öncelikle günleri bir yazalım. Birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü. İlk gün çözdüğü soru sayısına x diyorum. İkinci gün bunun üç katını sekiz eksiğe kadar çözecek. Yani üç x eksi sekiz şeklinde ifade ediyorum. Üçüncü günde bunun üç katını sekiz eksiği kadar çözecek. Yani üç x eksi sekiz çarpı üç eksi sekiz. üçü içeriye dağıtıyorum. dokuz x eksi yirmi dört eksi sekiz. Bu da dokuz x eksi otuz iki. Dördüncü günde bunun üç katının sekiz eksiği kadar çözecek. Onu da ifade edelim. dokuz x eksi otuz iki çarpı üç eksi sekiz. üçü içeriye dağıttım. yirmi yedi x eksi doksan altı eksi sekiz. yirmi yedi x eksi yüz dört. Dördüncü gün üç yüz bir soru çözdüğünü bana söylemiş. Yani bu ifade üç yüz bire eşit. Eşit diyelim. yirmi yedi x, şurada x var, eksi yüz dört eşittir üç yüz bir. yüz dördü karşı tarafa attım. yirmi yedi x eşittir üç yüz bir artı yüz dörtten dört yüz beş geliyor. X buradan dört yüz beş bölü yirmi yediden on beş gelmekte. Yani ilk gün on beş soru çözmüştür. Altıncı soru. Üç kardeşin yaşları toplamı elli sekizdir. Ortanca kardeşin yaşı küçük kardeşin yaşından altı yaş büyük, büyük kardeşin yaşından yedi yaş küçüktür. Ortanca kardeşin yaşı kaçtır? Tamam, öncelikle şöyle bir yazalım kardeşleri. Küçük, ortanca ve büyük. Ben ortanca kardeşi sorduğu için yaşına x diyorum. Şimdi geldim küçük kardeşe. Ortanca küçükten altı yaş büyükmüş. O zaman ben küçüğü şöyle ifade ederim. X altı yaş daha küçük olacak ortancadan. Yani x eksi altı şeklinde ifade edilir. Büyüğe geldim. Ortanca büyükten yedi yaş küçükmüş. O halde büyük ortancadan yedi yaş daha büyük olacak. Yani x artı yedi şeklinde ifade ederim onu da. Bakın yedi yaş daha büyük. Ve bana bu üçünün toplamını elli sekiz olarak vermiş. Toplayalım. üç x bakın eksi altı artı yediden artı bir eşittir elli sekizmiş. biri karşı tarafa attım. üç x eşittir elli sekiz eksi birden elli yedi. Sadeleştirmemi yaptığımda x eşittir on dokuz geliyor. Ortanca kardeşin yaşı on dokuzdur.